Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Umarım Yağmur Tanrısevsin hayranları videomuzu beğenip kanalımıza abone olur. Yağmur Tanrısevsin'in yeni filminden güzel karelerle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Yağmur Tanrısevsin hayranları Kalp Yarası dizisi bittikten sonra Yağmur Tanrısevsin'in ekrana dönmesi için merakla bekliyordular arkadaşlar. Şimdi ise Yağmur Tanrısevsin'in yeni bir film projesi geliyor Berk Atan'dan. Yeni film projesi ne ile ilgili henüz belli değil konusu arkadaşlar. Şu anda güzel kareleri izliyorsunuz. Yağmur Tanrısevsin hayranlarına bir ayrı detay da veriyorum arkadaşlar. Yeni sezonda yeni diziyle başrol oyuncusu gibi ekranlara geri dönecek Yağmur Tanrısevsin. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.